Merhaba, ben Arda Güler. yirmi beş Şubat iki bin beş tarihinde Ankara'nın Altındağ ilçesinde dünyaya geldim. Babamın adı Ümit Güler, annemin adı ise Serap Güler. Futbola dokuz yaşında Gençler Birliği altyapısında başladım. Gençler Birliği Futbol Okulu'nda top toplayıcılık yaparken yeteneklerim fark edildi ve iki buçukluk lakabını aldım. İlk kez Osmanlıspor Gençler Birliği U on dört maçında Serhat Pekmezci tarafından fark edildim ve görüntülerimle birlikte Fenerbahçe'ye önerildim. Transferim gerçekleşti ve ailemle birlikte İstanbul'a taşındık. Fenerbahçe'nin genç takımında oynamaya başladım. Gençler Birliği altyapısında iki bin on dört ila iki bin on dokuz yılları arasında birçok kategoride forma giydim. yirmi Şubat iki bin on dokuzda Fenerbahçe'nin altyapı takımına transfer oldum. U on dokuz Süper Ligi'nde on dokuz maçta yedi gol, dört asistle takımıma katkı sağladım. U on dokuz Süper Ligi'ni altıncı sırada tamamlayarak play-off oynama hakkı kazandık. Turnuvada play-off gol kralı oldum. Fenerbahçe forması altında ilk maçıma UEFA Avrupa Ligi'nde H J K Helsinki karşısında çıktım. Birkaç gün sonra Antalyaspor maçında da forma şansı buldum ve ilk asistimi yaptım. Ligdeki ilk golümü Alanyaspor maçında attım ve Fenerbahçe tarihinde gol atan en genç oyuncu oldum. Profesyonel sözleşmemi on üç Ocak iki bin yirmi bir'de Fenerbahçe ile imzaladım. U on dokuz ve Süper Lig'de birçok maça çıktım, gol ve asistlerle takımıma katkı sağladım. Fenerbahçe ile olan sözleşmemi üç yıl uzattım. on numaralı formayı taşıyorum ve Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda şampiyon olmasında pay sahibiyim. Beşiktaş derbisinde ilk on birde yer aldım ve önemli katkılar sağladım. Alex de Souza benim en büyük idolümdür. Mesut Özil ile aynı takımda olmak büyük bir şanstır ve ondan çok şey öğrenmeye çalışıyorum. Ayrıca, Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne gibi oyuncuları da beğeniyorum ve onlardan ilham alıyorum. Futbol hayallerim için çalışmaya ve mücadele etmeye devam edeceğim. Fenerbahçe'yi en iyi şekilde temsil etmek ve başarılar elde etmek için elimden geleni yapacağım. Fenerbahçe taraftarları. Transfer söylentileriyle ilgili herhangi bir resmi açıklama yok. Size bir sorum var, sizce transfer gerçekleşecek mi? Yoksa burada mı kalacağım?